Evet arkadaşlar, bugün beklediğimiz RAM'imiz geldi. Şöyle göstereyim. 8 GB DDR3 1333 hızında bir RAM'imiz beklediğim gibi bugün çarşamba geldi. Şimdi bunun değişimini yapacağız bilgisayarımızda. Şöyle bilgisayarımızı çevirelim. Bataryamızı bir ayıralım. Evet. Şu an bilgisayarımızın daha önce videolarımı izlemeyenler varsa bu zaten devam videosu olarak çekiyorum. O videolarımda bayağı bir bahsetmişim. Sonradan fark ettim. RAM'lerimiz burada. Gelen RAM'imiz de bu. Şimdi bunun değişimini yapacağız. Şu an üzerine 2 2 4 tane takılı. Bu RAM'imizi çıkardım. Şöyle. Bu da yine gelen RAM'imiz. Oturdu ve yerine oturtturduk. Kapağımızı kapatalım. Bakalım sistemi açacağız. Ve 10 GB RAM'i orada görebilecek miyiz? Çıkan RAM'imiz bu. 2 GB. Şöyle kenara ayırıyoruz. Bataryamızı taktık.
Açıldı. Şuradan RAM'imizin özelliğine bakalım. 10 GB'ı görecek miyiz? Bakın arkadaşlar, şurada yakınlaştırayım. Takılı RAM'i 10 GB olarak gördük. Bu bilgisayarla olan işlemimiz sona erdi. İstiyorsanız size basit bir test videosu. Bunları donanımları test etmek için program da kullanılıyor. Bu programlara da bakabiliriz. Buradan hemen şöyle hızlıca tepkilerini göstereyim size. Tıkladık. Önceden bir duraksıyordu. Mesela Magnum Reflex programını çalıştırırken böyle neredeyse bir 30-40 saniye kadar bekletiyordu. Bakalım şu an gecikmemiz var mı? Tabi şu aklınıza gelebilir. Bu program şu an formatlandığı için bu bilgisayar daha yüklü, çok yüklü değil. O yüzden de bunu uygulamaları yüklendikçe performansı o zaman daha ortaya çıkacak. Ben daha önce testlerini yapmıştım bu konularda. Yani bu tip bilgisayarlarda baya bir fark ediyor. Bu arada kanalıma destek veren arkadaşlara teşekkür ediyorum. Değerli destekleriniz için. Bu arada size bir dahaki videom hakkında ufak bir bilgi vereyim. Bundan sonraki videomda bir tane güzel film önerisi yapmayı planlıyorum.
Next video. Bir tane film olacak. Movie. Şu an gördüğünüz gibi ben ekstra bilgisayar herhangi bir program yüklemedim. Office programı ile ilgili videolarımı izlediyseniz orada genelde ben cracklenmiş programlar kullanmıyorum bilgisayarımda. Ya free olan Google Documents veya online olarak bir tablo hazırlamanız gerekiyorsa ben bunu genelde Excel'in online platformunu kullanıyorum. Gerçi bu Google'unki. Bir de Microsoft'um var. Buraya Google yazdığımız için bir de Microsoft'um var biliyorsunuz. Google tablolar da güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim. Burada oturum açmak lazım. Şimdi bunlarla uğraşamayacağım. Ders çalışıyorum arkadaşlar. Yabancı dil. İngilizce, Almanca, Japonca. Tabii şu an Japonca ağırlıkta. Bilgisayarımızı da kapanmasını gösterelim. Ve videomu burada bitireyim. Şuradaki ışığımızın sayıyor musunuz? 3. saniye, 4. 5, 6, 7, 8, 9. 15. saniyede kapandı arkadaşlar. Bu videomda bu şekliyle diğer videolarımla görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. İyi Ramazanlar diliyorum bu arada. Görüşmek dileğiyle.